Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Kripto para birimleri, kurumsal risklerin yüksek olmaya devam edeceği korkusuyla Perşembe günü geç saatlerde ve Cuma gününe kadar satışlarını sürdürdü. Silvergate Capital'in S I yüzde sıfır virgül seksen yedi devam eden bir işletme olarak faaliyetlerine devam edemeyebileceği uyarısı, çarşamba günü piyasa kapandıktan sonra geldi ve bu, yaklaşık iki gün sonra hala ticareti etkiliyor. Başlıca kripto para birimleri cuma günü düştü, ancak altcoin'ler ve meme coin'ler de öyle. on iki kırk itibariyle son yirmi dört saatte E T, Dogecoin, D O G E eksi yüzde sıfır virgül altmış sekiz, yüzde beş virgül dört, Sandbox, S A N D yüzde sıfır virgül sıfır sekiz, yüzde yedi virgül altı ve Terra Luna Classic, L U N C eksi yüzde sıfır virgül altmış dört, yüzde on virgül üç düştü. Silvergate, birçok kurumsal yatırımcı için kripto ticaretinde açılıp kapanan bir rampaydı, bu nedenle çöküşü sektöre olan inancı baltalayabilir. Yatırımcılar hem bir Silvergate iflasının taşıyabileceği karşı taraf risklerini hem de gelecekteki alıcılar üzerindeki etkisini belirlemeye çalışırken değerlerin düşmesi şaşırtıcı değil. Mount Gox'un uzun süredir alacaklılara borçlu olduğu kripto varlıklarının bir kısmının bu ayın sonunda kilidinin açılmasına yardımcı olmadı, bu da piyasada milyarlarca dolarlık satışa yol açabilir. Daha olumlu bir haber olarak Coinbase, C O I N yüzde bir virgül yirmi yedi, kurumsal müşterilere sunduğu teklifleri artırmak için One River Digital Asset Management'ı satın alacağını söyledi. Bu, Silvergate'in bıraktığı boşluğun bir kısmını doldurabilir ve Coinbase'in yatırım danışmanlığı hizmetlerine maruz kalmasını sağlayacaktır. Dogecoin, Sandbox ve Terra Luna Classic'in fiyatları üzerindeki etki, piyasadaki token arzı arttıkça kripto para alıcı havuzu küçülürse önemli olabilir. Dogecoin'in meme coin statüsünü geçmesi gerekiyor ve bunun düşüşte olan bir piyasada olacağını sanmıyorum. Sandbox, kurumları kendi ekosistemine yatırım yapmaya ikna etme konusunda gerçekten harika bir iş çıkardı ve bu, baltalanmayabilir. Terra Luna Classic ise bu noktada sadece spekülatif bir varlık. Genel olarak piyasa son birkaç günün haberlerini çok düşüş olarak gördü, ancak bunların hiçbiri o kadar şaşırtıcı değil. Silvergate aylardır mali sıkıntı içinde ve devam eden bir işletme olarak hayatta kalamayacağına dair uyarısı, olası bir iflas başvurusuna giden yolda atılan son adım. Cuma günkü düşüşler, klasik kripto oynaklığıydı ve ben onları fazla okumazdım. Piyasa, zayıf şirketleri ve kripto para birimlerini temizliyor ve bu, kalanlara değer katacağı anlamına geliyor. Uzun vadede, bu endüstri için yükseliş beklentisi. Ne yazık ki, Dogecoin, Sandbox veya Terra Luna Classic'i kripto pazarında liderler veya muhtemelen uzun vadeli kazananlar olarak görmüyorum. Bunlar meme paraları veya spekülatif varlıklardır ve kripto daha geniş bir kabul görürse, değerin üretileceği yer burası değildir.
Daha iyi varlıklar arayan yatırımcılar, bu çöküşlerin ortasında gelişebilecek pazar liderlerine bakmalıdır. Coinbase gibi bir şirket harika bir yatırım seçeneğidir. Sektör sonunda büyümeye dönerse, bir tokenden daha düşük riske ve yüksek potansiyele sahiptir. Dogecoin'i düşünmeden önce bunu duymak isteyeceksiniz. Motley hisse senedi danışmanı analist ekibi, yatırımcıların şu anda satın alabileceği en iyi on hisse senedinin ne olduğuna inandıklarını açıkladı ve Dogecoin bunlardan biri değildi. Stock Advisor, iki bin ikiden bu yana borsayı üç kat geride bırakan çevrimiçi yatırım hizmetidir. Ve şu anda alınması daha iyi olan on hisse senedi olduğunu düşünüyorlar. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.